Merhaba, ben Rojda Yalçındağ. Şile'de ikamet etmekteyim. Pera Mimarlığın kurucusuyum, mimarım. Şile'de pandemi sürecinde çok fazla bir talep oldu. Çünkü insanlar pandemiden dolayı daha izole bir yaşamı tercih ettiler, ediyorlar. Bu da hani Şile için ve biz mimarlar için gayet iyi bir avantaj. Merhaba, ben Rojda Yalçındağ. Pera Mimarlığın kurucusuyum, mimarım. İstanbul Şile'de ikamet etmekteyim. İyi bir mimar ile çalışmanın avantajları şu an için değil, gelecek için de çok fazla avantaj sunar. Örneğin bir mülk satın almak isterseniz, bu sadece kendi alanınızı oluşturmak için değil, bu yatırım amaçlı da olabilir. Bunun bir mimar ile çalışmanın size katacağı şeyler vardır. Biz sadece binayı hani betonarme diye düşünmeyin. Sizin hayallerinizi gerçekleştiriyoruz aslında. Tasarım yapının içine girmeden dışarıdan başlayan, göze hitap eden bir olgudur aslında. Tabii bu da bunun için çok ince çizgiler vardır. Örneğin Şile'den bahsedersek, Şile doğanın içinde bir yerleşim yeri. Ormanlık bir alanda yapılan bir mülk, bir yapı betonarme bir beton yığını olamaz. Yani bu benim için yanlış bir şeydir. Tabii ki yapılıyor ama benim için ahşap ve ahşap dokunuşlar, yeşille, doğayla bütünleşmiş şekilde. Tasarım haricinde planın, yapının içerisindeki durumu düşünürsek kişilerle, mal sahipleriyle oturup karşılıklı diyaloglar halinde kendilerinin hani ne şekilde mesela mutfağı ya da salonu hani dizaynlarını kendilerinin daha rahat hissedebilecekleri, kendilerini daha rahat hissedebilecekleri alanlar yaratıyoruz aslında. Merhaba, ben Rojda Yalçındağ. Pera Mimarlığın kurucusuyum, mimarım. İstanbul Şile'de ikamet etmekteyim. Pera Mimarlık, Şile'de Fener Caddesi'nde, cadde üstünde, Şile Kalesi'ne ve Şile Feneri'ne yakın bir konumda bulunuyor. Mimari alanda inşaat sektörüyle alakalı bilgi almak isteyen, danışmak isteyenleri ofisimize bekliyorum. Bana Instagram sayfamdan Pera Mimarlık, Facebook sayfamdan, internet üzerinden ulaşabilirsiniz.